Ama bir de şöyle bir şey olma ihtimali var. Gaffur, gelsene evladım, gel buradan gel. Gel gel, gel hele, gel. <laughs> Şimdi arkadaşlar bizi yanına çağırıp hamla yapabilir, bizi yanına çağırıp arkadaş da olabilir. Dur kalkma, otur otur. Neden mi? Çünkü geldi Gaffur. Selam herkes, ben Emir'dir, hem yaramaz hem uslu gelisi Gaffur arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber <laughs> ne yapacaktık lan? <laughs> Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Poppy Playtime Chapter ikiyi analiz edeceğiz, inceleyeceğiz. Bundan önce izlediğiniz bütün analizleri, detaycıları, bilmem neycileri unutun arkadaşlar. Bugün Poppy Playtime Chapter iki didik didik pati pati patileyeceğiz arkadaşlar. Böyle pati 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 patileyeceğiz arkadaşlar. Ne var ne yok. Öğrenmeye çalışacağız, analiz edeceğiz, tahmin edeceğiz, teori uyduracağız kuyruğumuzdan. <laughs> Evet sevgili konuşan kediler ailem, ilk teorimle başlıyorum. Hazır mısınız? Bak bu gerçekten yani aşırı önemli. Yani o minnak kedi kulaklarınızı açın ve bu teorimi, ilk teorimi dinleyin arkadaşlar. Şimdi şöyle e, biliyorsunuz ki Chapter ikide Mommy Longlegs diye bir karakter var. Uzun bacaklı anne. Ha işte arkadaşlar bu Mommy Longlegs'in bence bir tane kedisi var. Ve kedisinin adı da Kedi Longlegs. <laughs> Hani Mommy Kedi. <laughs> Kedi değil bak. Kedi. <laughs> Uzun bacaklı kedi. Evet sevgili konuşan kediler ailem. Tamam, bu bir şakaydı, şaka şaka. Neyse arkadaşlar başlayalım artık, ciddi olalım ya valla. İnceleyelim, analiz edelim arkadaşlar. İlk ekranımız tabii ki de yepyeni bir tren istasyonu. Tren station arkadaşlar. Evet, bizi bir tren istasyonuyla karşılıyor oyun arkadaşlar. Ve karşımızda devasa bir tren var. İlk oyunda ufacık böyle dört tane falan bir tren vardı. Neden vardı? Onlar kapının şifresini açmak için varlardı. Yani bir süs, bir motif. Renkli renkli kapıların şifresini açmak için kullandığımız bir süs eşyası tren vardı arkadaşlar. Yani burada bambaşka bir olay var. Burada tren istasyonu var arkadaşlar. Bakın bildiğin ray var ya, ray ray. Gelelim teorime arkadaşlar. Benim teorim şu şekilde. Biz bu trenlerle bu lanetli oyuncak fabrikasını gezeceğiz. Benim teorim bu arkadaşlar. Yani bu tren önemli bence. Hatta patimde kanıt da var. Hemen göstereyim bir dakika. Evet pisiciklerim, patimde böyle bir kanıt var. Bakın bir demir yolu. Yani neden olsun bu demir yolu? Demek ki o tren cuf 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 cuflayacak. O tren çalışacak abi. Okey, okey. Tabanda birden fazla güvenlik kamerası var arkadaşlar. Bak yakınlaştırıyorum. Görüyorsunuz değil mi? Bak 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 bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Oha, on, onu geçkin arkadaşlar güvenlik kamerası var ve Mommy Longlegs bütün kameralara ağ atmış. Örümcek ağı. Sadece buraya değil. Bakın bak detaylara bak. Bak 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 bak. Her yere atmış arkadaşlar. Acaba şöyle bir şey olabilir mi? Mommy Longlegs bizim bu treni çalıştırmamızı istemiyor olabilir ve biz de oyunda bu treni çalıştırmaya çalışabilir miyiz acaba? Böyle bir şey olabilir mi? Bu da bir teorim arkadaşlar. Bakalım hangi, kaçı tutacak, kaçı tutmayacak bilmiyorum. Huh. Devam edelim sevgili konuşan kediler ailem. Aa, gelelim beni en çok ürküten, beni en çok korkutan yere arkadaşlar. Bu bura, burası ne abi? Sırat Köprüsü. Ben öldüğümde Sırat Köprüsü'nde falan mı geçmeye çalışıyorum? Bu, bu ne? Bu çukur ne? Devasa bir çukur var arkadaşlar burada. Ulan aşağıdan yamaç Koçovalı çıkmasın. <laughs> <laughs> Neyse neyse tamam, bozmayacağım. Arkadaşlar evet, devasa psikolojimizi bozan bir delik, bir çukur var burada ve burada yeşil elimizle galiba ya da mavi elimizle olabilir. Evet, mavi elimizle galiba e, pıs diye örümcek adam gibi arkadaşlar buradan uçup gideceğiz. Yani oyunda ben bu yeri var ya bir on kere falan yapmak isterim. Çok zevkli değil mi abi? Buradan oraya uçmak ha? <laughs> Umarım çukurun içinde bir şey yoktur bizi bekleyen arkadaşlar. Burada da arkadaşlar aynı Chapter birdeki yani normal Poppy Playtime'daki gibi bir koridor bizi bekliyor ve bu koridorun girişinde sanki düğüne gelmişiz de e, kız tarafından bir hanımefendi yani Kissy Missy bizi ağırlıyor böyle. Hoş geldiniz, buyurun efendim, düğünümüz bu tarafta salonda <laughs> geçin. Keşke öyle olsa arkadaşlar. Evet, burada Kissy Missy var arkadaşlar, bizi karşılıyor. Şimdi Chapter ikide Kissy Missy var mı yok mu bilinmiyor. O yüzden ben şu an Kissy Missy ile alay etsem mi biraz daha yoksa etmesem mi? <laughs> Tam bilemedim. Neyse fazla kurcalamayalım. Şimdi Chapter ikide karşıma çıkar. Chapter diye suratıma bir çarpar. <laughs> Yamulur kalırım arkadaşlar. Aa bir dakika, bir şey dikkatimi çekti. Bu ne arkadaşlar? Ana. Burada bir içi bir şeyle dolu bir fanus gibi bir şey var. Acaba suyla falan mı dolu? Hmm, ilginç. Şimdi sırada arkadaşlar e, Mob Games'in yani Poppy Playtime yapımcılarının hazırladığı bir yeni video var. Ona da bir tepki verelim hemen. Şurada bir yaratık mı var? <laughs> He? Mommy Long Legs'in oyuncağını yapmışlar. Bu gerçek mi? Aa. Lan! <laughs>
With Playtime Co's new patented elastic plastic, you can stretch, pull, and twist Mommy Longlegs in the craziest way.
Elastic plastic. Yok ya, bu gerçek değildir bence.
She loves watching you play.
Ya böyle bir oyuncak olsa vallahi hiç düşünmeden satın alırım.
When you're having fun, she's having fun.
Hiç düşünmem yani.
The new Mommy Longlegs from Playtime Co. What's the time?
Ne, ne oldu? Ne oldu, bir anda ekran karardı. Çocuklar nereye gitti? Ne? Çocuklar. <laughs> Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Görüyor musunuz? Bir çift göz, ağız. Kim? Kim bu? Poppy. Oha. <laughs> Sonu çok iyiydi. Aklıma şey geldi arkadaşlar. Şimdi çocuklar bu oyuncakla oynuyor ya. Tam bak ha, tam bak. Burada ikisinden birinin eli kaysa, tamam mı? <laughs> Diyelim şu kızın eli kaydı. Mommy Long Legs'in kolu böyle şap diye çocuğun suratına. <laughs> Aman çok kötü olurmuş.
Bu yaratık şey dediğim arkadaşlar, bakın ne kadar belli ki Mommy Long Legs. Hem de dev bir Mommy Long Legs arkadaşlar. Ve her yerde gene örümcek ağı. Bir dakika, burada bir şey var. Bak burada çok hızlı geçtiğine göre orada bir şeyler var. Bak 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 bak. Ha ha. iki Şubat bin dokuz yüz doksan bir arşivi. Mommy Long Legs'in arşivi arkadaşlar. Arşiv. doksan bir yılı. Yani bu tüm olaylar doksanlı yıllarda mı geçiyor? Bunu mu demeye çalışıyor Poppy Playtime? Burada da aynı arkadaşlar Chapter birdeki gibi, Chapter birdeki gibi butonlar var. dört adet. Hani Chapter birde e, dört tane şalter toplayıp butonlarını oraya koyuyorduk ya, ondan sonra kırmızı el geliyordu. Burada da galiba arkadaşlar yeşil el gelecek. Yeşil ele kavuştuğumuz yer burası diye tahmin ediyorum. Bu bir tabii ki de tahmin arkadaşlar. Ne kadar doğru ne kadar yalan göreceğiz. Ama belli ki burada bir şey üretiliyor yani. Bakın makineler var. Hani bir sanayi devrimi var burada yani arkadaşlar. Ve gelelim arkadaşlar Chapter birde her şeyin bitti ama Chapter ikide ise her şeyin başladığı yere. Şimdi Chapter birde oyun burada bitiyor değil mi? Cam fanusu açıyoruz ve oyun burada bitiyor. Ondan sonra Chapter ikinin trailerında Poppy ne diyor bize? Wake up, uyan. İşte tam biz burada uyanacağız arkadaşlar. Yani bu şu demek oluyor ki Poppy aslında bizim yanımızda arkadaşlar. Neden cam fanusun içinde Poppy, düşünebiliyor musunuz? Neden? Onu oraya kim koydu? Bence onu oraya arkadaşlar kendi artık elleriyle mi desem, kollarıyla mı, bacaklarıyla mı, onu oraya koyan Mommy Long Legs arkadaşlar. Çünkü Mommy Long Legs Poppy'nin ondan daha güçlü olduğunu biliyordu bence. Ki öyle de yani Poppy bilmiyoruz daha güçlülerini ama bence Poppy en güçlü oyuncak. Ve Mommy Long Legs de bunu görüyor. Çünkü örümcek ya, bir de sezgileri çok kuvvetli. Hem örümcek hem salyangoz hem sümük böceği <laughs> hem ahtapot, yani bütün her şey var maşallah. Sadece örümcek demeyeceğim. Burada hala da inadımı sürdürüyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar, işte Mommy Long Legs Poppy'nin kendinden daha güçlü olduğunu sezdi, hissetti ve onu cam fanusun içine hapsetti. Biz de onu oradan kurtardık ve Poppy uyan uyan diyor. Burada bir şeyler oluyor, uyan diyor. İşte neler olduğunu Chapter ikide hep beraber göreceğiz. Uh, bulmacaları çözeceğiz. Oyunu bitireceğiz. Ama Chapter iki tam burada başlayacak arkadaşlar. Bu teori değil, bu artık yani kesin bir bilgi bence yani. Değil mi? Woo, bu çok havalı dostum. Şuraya bakın arkadaşlar. Belli ki burada karşıya geçeceğiz arkadaşlar ve karşıya geçmek içinse gene elektrikle uğraşacağız. Bakın yeşil falan, hani yeşil el, yeşil ışık, elektrik falan filan. Çok güzel bulmacalar bizi bekliyor olacak arkadaşlar. Şu görsele bakın ne kadar kaliteli ya. Ve tabii ki de korku oyunlarının olmazsa olmaz arkadaşlar havalandırma, yani vent. <laughs> Bir şey diyeceğim. Vent dediğin şey havalandırma deliği değil mi? Adı üzerine delik yani. Delik değil mi? Ulan bura bildiğin bir tünel lan. Mağara mağara kocaman arkadaşlar. Bizi burada ne kovalayacak böyle ya? Niye bu kadar büyük ki? Mesela Security Breach'te ufacık bir vent vardı. Ve orada bizi böyle ağzı yengeç gibi bir şey kovalıyordu böyle ang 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 diye. <laughs> Yani vent ufaktı. Buradaki vent kocaman, demek ki bizi kovalayacak şey de kocaman bir şey arkadaşlar. Huh.
Ve geldik arkadaşlar oyunun en ama en ama en ama en ama en gıcık karakterine. Tırtıl'a. Tırtıl ya, tırtıl. Ne kadar sevimli arkadaşlar, değil mi? Hehe, çok sevimli. Size bir şey diyeyim mi? Chapter ikide Tırtıl tam bir baş belası olacak arkadaşlar. Aynı Security Breach'te Moon var ya, ay. Onu görünce yani çıldırıyorduk, kafayı yiyorduk. Heh, Tırtıl da aynı Security Breach'teki Moon gibi burada peşimizi bırakmayacak, bizi delirtecek. Sürekli ama sürekli bir yerlerden çıkacak ve bizle uğraşacak arkadaşlar. Tırtıl Chapter ikide bizi aşırı derecede tilt edecek bir karakter arkadaşlar. Öyle tahmin ediyorum. Ve bu koridor da duvarlardaki resimlerden de anlayacağınız kadarıyla bu koridor arkadaşlar karınca yuvasına çıkacak hal yok ya. Tırtıl yuvasına çıkıyor arkadaşlar. Evet, bu koridor direkt tırtıla doğru, tırtılın inine, tırtılın evine, tırtılın yuvasına çıkıyor. Ve karşınızda merhaba tırtıl kardeş. <laughs> Şimdi arkadaşlar aramı iyi yapmaya çalışıyorum ki Chapter ikide bize fazla uğraşmasın. Sen, sen ne kadar güzel. Eh, lan güzel de diyemem ki. Tipe bak ya, bu ne ya? Bu mu bizi kovalayacak abi? Hayır ya. Moon gelsin daha iyi. Yani ay gelsin daha iyi. Çok rahatsız edici. Çok çok rahatsız edici. Son olarak da arkadaşlar Discord'dan bana atılan bir görsel var. Patime böyle bir görsel ulaştı. Bu kimdir? Bu arkadaşlar Chapter birde duvarda görseli olan dinozor arkadaşlar. Bron. Şöyle bir yakınlaştıralım. Bu Bron arkadaşlar asla ve asla etle beslenmiyor. Yeşillik yiyor. Sürekli ağaç, ne bileyim işte ot. Kendisi erkek. Bir dinozor işte arkadaşlar. Şimdi benim Bron'la alakalı iki tane teorim var arkadaşlar. Zaten iki ihtimal var. Başka bir ihtimal yok. <laughs> Şimdi Bron burada bize sanki bir tık "Hey <laughs> dostum Gaffur, gel gel bu taraftan gel, ben sana yardım edeceğim" modunda olup bize sanki bu oyunda arkadaşlık yapacak gibi hissediyor minnak kedi hislerim. Ama bir de şöyle bir şey olma ihtimali var.
Gaffur, gelsene evladım, gel buradan gel. Gel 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 hele gel.
<laughs> Şimdi arkadaşlar bizi yanına çağırıp hamla yapabilir, bizi yanına çağırıp arkadaş da olabilir. Benim teorim bizi yanına çağırıp arkadaş olacak yönünde. Siz de yorumlara yazın. Sizce bizi yanına çağırıp arkadaş mı olacak yoksa bizi gam gam mı yapacak? Kötü mü iyi mi yorumlara yazın sevgili konuşan kediler ailem. Evet, patimden geldiğince Poppy Playtime'la alay etmeye şey e, alay demişim. <laughs> Poppy Playtime'ı incelemeye, analiz etmeye çalıştım arkadaşlar. Umarım çok iyi, çok eğlenceli bir şekilde alay etmiş şey e, inceleme yapmışımdır. Lütfen videoya like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Tez zamanda Chapter iki inşallah çıkar diyerek videoyu kapatıyorum. Bye bye. Bye bye.